Ne yapıyorsun oğlum? Max. Max.
Tosun. Tosun. Tosun'u. Gel bakayım buraya. Kolum nasıl acıyor şerefsiz seni. Memo mal mısın ya?
Larissa düşürdü. Larissa da vazosunu kırdı ve dokunulmazlık sembolüne veda eden ikinci kişi oldu.
Hayır, kaptı.
Evet arkadaşlar, komutumla birlikte
Max gel buraya.
iki elimizi ensemizde birleştiriyoruz. Lütfen elleri ensede birleştirelim arkadaşlar.
Söz var bir iz yok.
Kaç kaç kaç. Ha?
Max oğlum. Yat yere. Seni görecekler. Dur. Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum?
Bir damacana aldınız.
Oo.
19 litrelik bir damacana bitti.
Gel. Max bak burada ne var? Max. Gel.
Yusuf Emre. Sağ kanatta Veli hareketlendi.
Gel buraya.
Hayır.
Buraya gel.
Veli ve Barış.
Bıraksam uçarsın.
Tuna baskısı var Denizlispor'un. Kingsley baskı yaptı. Şimdi araya Bayram Fethai girmeye çalıştı ama şu ana kadar etkili değil Bayram Fethai. Oysa takımın en önemli gol silahı ama şu ana kadar suskun.
Evi de çekiyor mu güzel olduğunu görsün millet.
Ne?
<laughs> Evi de çekiyor mu? <laughs> Max güldürdü bizi. He? Çorabı yiyorsun resmen. Kemirdin çorabı, kemirdin. Bırak. Bırak. Bir şey yapacağız biz. Sen abilere bir şey göstereceksin YouTube izleyenlere. Lan it bıraksana. Nusret mi? Bırak bırak. Aptal herif. Bak seni göstereceğim işte. Bak bırakırsam uçarsın. Geri zekalı. Senin kafana çorap fırlatayım. Gel buraya. Şşş. Çorap manyağı. Çorap delisi. Survivor'ı mı izliyorsun sen?
Video mu çekiyorsun?
He.
Ümit düşürdü.
Ümit düşürdü.
Ümit de vazosunu kırdı ve dokunulmazlık sembolüne veda etti.
Gel buraya. Bak burada ne var? Televizyon mu bu? Max.